Kamusal alanda kullanılan ücretsiz internet ağları da dolandırıcıların hedefi haline geldi. Şeytani ikiz saldırısı adı verilen yeni yöntemle siber korsanlar vatandaşların kişisel bilgilerini kolayca elde edebiliyor. Dolandırıcıların ağına düşmek istemeyen vatandaşlar ne yapmalı sorusuna da Profesör Doktor Ali Murat Kırık cevap verdi.
Kamuya açık kablosuz ağlara bağlanmak şifrelerinizin ele geçirilmesine ve banka hesaplarınızın boşaltılmasına neden olabilir.
Siber korsanların hedefinde bu kez ücretsiz internet ağları var.
Kamusal alanda kullanıma sunulan ücretsiz internet ağları birçok vatandaşa fayda sağlıyor. Ancak güvenli olmayan ağlara bağlanmak tehlikeyi de beraberinde getirebiliyor.
Son dönemlerde siber dolandırıcılar çok farklı bir yöntem geliştirdiler. Şeytani ikiz saldırı dediğimiz bu yöntem kullanıcıların veri güvenliğini ve şifrelerini tehdit eder hale geldi. Özellikle otellerin, kafelerin, restoranların, havaalanlarının kablosuz ağlarının isimlerini birebir taklit eden dolandırıcılar bu ağları oluşturuyorlar ve bu sayede vatandaşların bu ağlara bağlanması sağlanıyor.
Sanal ağa bağlanan kişiler ağ üzerinden hassas işlemleri gerçekleştirirse dolandırıcıların tuzağına düşmüş oluyor.
Kullanıcılar bu ağlar içerisinde hassas işlemler yaparlarsa, bir banka işlemi, bir şifre girişi sağlanırsa işte tam da istenen oluyor. Dolandırıcılar bu bilgileri ele geçirerek sizin banka hesaplarınızı boşaltabiliyorlar. Sosyal medya hesaplarınızı, internet sitesi şifrelerinizi ele geçirmiş oluyorlar. Yani aslına bakarsanız internetten tasarruf edeyim derken siber korsanlara bütün verilerinizi aktarmış oluyorsunuz.
Dolandırıcılara yem olmak istemeyen vatandaşların yapacakları ise aslında çok kolay.
İlla ki bu internete bağlanacak olurlarsa ilgili temsilciyi ya da yetkiliyi çağırmaları ve bu ağları sormaları son derece önemlidir. Bununla birlikte hesap güvenliğimizi sağlayabilmek adına çift faktörlü doğrulama kullanmak mühimdir. Hassas işlemler diye ifade ettiğimiz bankacılık işlemleri, şifre işlemlerini hiçbir şekilde kamuya açık Wi-Fi ağlarında yapmamak büyük önem arz eder. Zira dijital ortamda, sanal siber dünyada yüzde yüz güven söz konusu değildir.